Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. A B ülkesinin itirafı, Erdoğan'ı suçluyorlar ama onun gibi olmak istiyorlar. Değerli izleyenler, B M yetmiş sekizinci Genel Kurulu'na katılmak üzere A B D'ye bir ziyarette bulunan Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları dünyada peş peşe manşet olurken, Macaristan'dan dikkat çeken bir Türkiye yorumu geldi. Szijjártó, A B ülkelerinin bu durumdan kurtulmalarının yolunun Türkiye'nin kurduğu köprü üzerinden olabileceği vurgusunu yaparak, Rusya-Ukrayna Savaşı ile beraber Batı Birliği'nin tedarik zincirinin parçalandığının altını çizdi. Szijjártó, Avrupa Birliği liberal ana akımın karşısında duran tüm hükümetleri hedef alıyor. Macaristan ve Türkiye'yi demokratik olmamakla suçluyorlar ama aynı zamanda bu ülkelerde yönetimin arkasındaki güçlü desteği ciddi bir şekilde kıskanıyorlar dedi. Szijjártó, Avrupalıların çok kırılgan bir siyasi sistemleri var. Bu nedenle seçimleri Erdoğan veya Orban gibi fark atarak kazanabilseler ancak mutlu olurlar sözlerine yer verdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.